Efendim İsrail, Avrupa Birliği ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi anlaştı. Gazze'ye Akdeniz üzerinden yardım koridoru açılacak. Ancak ciddi endişeler var. Zira denizden yardım girecek bahanesiyle Gazze'nin karadan geçişlere kapatılacağı ve tecrit edileceği de belirtiliyor. Şimdi konuşacağız ayrıntılı bir şekilde bu konuyu. Konuğumuz var. Uluslararası İlişkiler Uzmanı Profesör Doktor Hüseyin Işıksal bizimle birlikte. Hüseyin Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk.
E, teşekkür ediyorum. Şimdi yardım bahanesiyle İsrail ve Rum yönetimi Gazze'ye karşı işbirliği içerisinde neler söyleyeceksiniz?
Şimdi öncelikle zaten Rum tarafının e, İsrail'le olan yakın işbirliğini hepimiz biliyoruz. Bu işbirliği sadece asker alanda değil, aynı zamanda e, doğal gaz anlamında da, e, diplomatik anlamda da, hatta askeri işbirliği ve müttefikliğe kadar giden bir noktada. E, burada da Rum lider Hristodulidis'in bir itirafı var aslında basında çıkan. E, buradaki yardımın aslında hiçbir önemi yok. E, bizim için sembolik bir değer taşıyor. Burada önemli olan Rum tarafının ada üzerinde iddia ettiği egemenliği bir şekilde bütün dünyaya göstermek için bu koridoru açtıklarını itiraf etmiş durumda. Yani aslında maalesef Filistin halkı yüzyılın en trajik zamanından geçerken, adeta sınanırken jenositle, Rum tarafının ve İsrail'in hala daha kendi siyasi emellerini ve münhasır ekonomik bölge iddialarını perçinlemek için dediğim gibi tamamıyla bu amaçla yaptıkları bir çalışma bu. Ondan dolayı buradan insanlık adına hiçbir umudumuz yok. Bunun tamamıyla siyasi, te-, tekrar söylüyorum, işte Türkiye'de dayatılmaya çalışılan Sevilla haritasının bir nevi e, ön e, testi olarak değerlendirebiliriz.
Peki çıkarı ne olacak bu durumdan?
Dediğim gibi çıkarı şu, bir taraftan Rum tarafı dünyaya işte sanki insanlık açısından bir yardım edermiş görüntüsü e, çizerken, diğer taraftan da e, ada üzerinde hiçbir hakimiyeti yokken, egemenliği yokken, biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir devlet. E, elli yıldır varlığımızı sürdürüyoruz. seksen üçte bir cumhuriyetimiz var. E, herkes, bütün dünya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hava sahasının, sınırlarının, deniz sahasının nerede başlayıp nerede bittiğini çok iyi biliyor.
Hı hı.
Bu de facto olarak böyle. Ama Rum tarafı bunu dediğim gibi kabullenmekte hala daha zorlanıyor ve e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yok sayarak sanki kendi tüm Kıbrıs'ın egemenliğiymiş gibi o şekilde de o e, koridoru açarak bir nevi egemenliğini yayma çabasına bir hamle yaptığını düşünecek bu şekilde.
Peki. Teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Hüseyin Işıksal bizimle birlikteydi. Bu arada e, şunu da sormak isterim Hüseyin Bey. Denizden yardım girecek bahanesiyle Gazze'nin karadan geçişleri kapatılacağı ve tecrit edileceği de belirtiliyor.
E, bu nasıl sonuçlanacak peki? Bu süreci dinleyelim bir de.
İşte en büyük en büyük tehlike bu dediğim gibi. Çünkü oradan tamamıyla İsrail ve Rum tarafının anlaşmalı ve kendi koyacakları sınırlar ve düzenlemeler doğrultusunda yardım gelecek. Bu da e, gelecek olan yardımların çok ciddi bir şekilde azalması anlamına geliyor. Zaten deniz yolu aslında kısa bir mesafe değil. E, tomografik şartlar da uygun olmayabilir, deniz şartları da uygun olmayabilir. Dediğiniz gibi böyle bir tehlike de var. E, bunlar da göz önünde bulundurulması lazım. Bir de son olarak müsaade ederseniz bugün bizim için çok anlamlı bir gün. Biliyorsunuz yirmi bir yirmi beş Aralık Şehitler Haftamız. Bu vesileyle de kahraman Kıbrıs Türk halkının bu topraklarda özgür, başı dik ve onurlu bir